Hepinize merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Özlem. Bugün sizlerle toplu bir alışveriş videosu çekmek istiyorum. Ee, bugün on Şubat, biliyorsunuz on dört Şubat dolayısıyla her yerde çılgınlar <laughs> gibi indirimler var. Ee, tabii bu indirimleri kaçırmamak için hemen koştuk bugün bir A V M'ye. Ee, öncelikle bir gratis'e uğradık. Telefonuma mesaj gelmişti indirimle ilgili. Ee, şöyle hemen elime gelen ilk ürünle başlayayım isterseniz. Diadermine'in e, nemlendirici kremini istedim. Hani bununla ilgili çok iyi şeyler okumuştum. E, bana yüksek performanslı kırışıklık karşıtı gündüz kremini önerdi. E, gerçekten çok fazla nemlendirdiğini söyledi. Umarım öyledir. E, yani ben beğendim aslında. Hani orada denediğim testerında. Hani daha tam yüzüme uygulayamadım. Nasıl bir etki verecek bilmiyorum ama mutlaka sonucunu yazarım. Zaten eğer çok memnun kalırsam bundan sonra devam edeceğim ürün bu olur muhtemelen. Şöyle kokusu da gayet güzel. Bu şekilde Diaderm'in No yüz on kremdi Beauty yazıyor. Ne olduğunu, ne demek istediğini bilmiyorum. Bu şekilde bir krem aldım. Normalde bunun fiyatı altmış küsürlerdeydi. Ee, indirim dolayısıyla ne kadara düşmüş? yirmi altı yetmiş beşe gelmiş. Gerçekten ciddi yüzde elli yüzde kırk markaya göre böyle çeşitli indirimler vardı. Ee, şöyle göstereyim. Normalde bir önceki favorilerim videosunda görmüştünüz. Başka bir duş jeli kullanıyordum. Natute Marsili'ydi galiba. Ee, şimdi Duru'nun bu şekilde duş jelleri vardı. Bir alana bir bedava mıydı? Evet, sanırım öyleydi. Bir alana bedava. Yanlış hatırlamıyorsam ya da yüzde elli indirimdi herhalde. Tam net emin değilim ama yok, bir alana bedava galiba. Ee, normal fiyatı on bir doksan. Hani ikisini on bir doksan almış oldum. Yani beş doksan beşe falan geliyor. Gerçekten kokusunu da sevdim aslında. Hani duş jeli için öyle illaki o olacak diye bir takıntım yoktur. Güzel kokması, ferahlatması yeterli. Diğeri de bu. Bu e, orkide özlü duş jeliymiş. Bu da e, zeytinyağı özlü. Zeytinyağı ve papatya özlü. Bunun kokusu da çok güzel. Gerçekten ben bu kokuyu çok severim. Beyaz sabun gibi. Yani öyle kokuyor. Ne alaka bilmiyorum zeytinyağı ve papatya. Ama gerçekten böyle çok güzel saf bir kokusu var. Dediğim gibi bir alana bedava. Hani on bir doksan beşe geldi ikisi. Gayet uygun bence. Ee, şöyle devam edeyim.
Max Factor'ün bu far paleti. Geçen yılbaşı indiriminde kaçırmıştım ben bunu. Ee, çok beğenmiştim. O zaman altmış üç lira bunun normal palet fiyatı. Şu anda da sanırım yüzde elli indirim var. Ne kadara gelmiş? elli dokuz doksana, özür dilerim, yirmi dokuz doksana gelmiş. Ee, renklerini çok beğendim. Dediğim gibi daha önceki yılbaşı indiriminde denemiştim ben bunu ama sadece testerından deneyebildim çünkü ürün kalmamıştı. Başka bir gratis'e de bakamadım. Şimdi Sevgililer Günü dolayısıyla yine indirime girmiş. Gerçekten direkt gratis'e girer girmez ilk baktığım ürün bu oldu zaten. Acaba indirim var mı diye. Renklerini çok beğendim. Tam istediğim ve kullanabileceğim, bende olan, daha doğrusu sürekli kullandığım tonlar. Şöyle göstereyim. Ee, şöyle açıktan koyuya doğru gitmiş. Böyle simli gözüktüğüne bakmayın. Gerçekten çok güzel duruyor. Yani inanılmaz güzel bir etkisi var. Şöyle hani bu açık rengini sürdüm. Şöyle. Bunlar da renkleri. Gerçekten çok güzel. İnşallah bununla bir makyaj videosu çekerim. Çok beğendim bunu. Hani en çok sevindiğim, sevdiğim ürünlerden biri olabilir şu anda. Herhangi bir numara yazıyor mu diye bakıyorum ama sıfır üç Rose Nude yazıyor. Rose Nude, evet. sıfır üç Rose Nude'muş. <laughs> Gerçekten çok beğendiğim ve bittikçe alacağım bir ürün olacak zannediyorum. Wet n Wild'ın e, kaş kitini aldım. Wet n Wild'ın pardon. E, şu şekilde göstereyim. Bunun fiyatı çok uygundu. on bir otuz beş. Ne kadardı gerçek fiyatı bilmiyorum. Hani ne kadardan indirime girmiş zannediyorum. Bunun da Wet n Wild'larda galiba yüzde kırk indirim vardı. Ee, benim normalde kullandığım birkaç paleti var ama ben onun rengini birazcık koyu almışım. O yüzden çok böyle uyum sağlamıyordu. Hatta indirimdeyken Watsons'tan da bir tane daha aldım. Wet n Wild değil o pastel. Onu da göstereceğim. Açabilirsem tabii. Keşke daha önceden açsaymışım. Gerçekten direkt poşeti aldım. Hiç açmadan videonun karşısına geçtim. Ha, evet açtım. Şöyle umarım uyar renkleri. Bazı var. Ve burada da evet tonları var. Gayet güzel duruyor. Bu rengin uyabileceğini düşünüyorum. Hani şu renk çok koyu kaçar bana ama içinde de şöyle küçük bir cımbız, minyatür ve de tabii ki sürmek için şöyle bir fırçası var. Gayet güzel. Bu cımbız ne kadar <laughs> başarılı olur onu bilmiyorum tabii ama hani çantada ufak boy olarak bence gayet kullanışlı olabilir.
Bunun da fiyatını söylemiştim galiba. Evet, on bir otuz beşe almışım. Ee, şimdi makyaj arasında ne <laughs> alaka ama yine bunu da Gratis'ten aldım. Pentine'in natürel çorabı. E, koton çorap. Yani bu bildiğimiz siyah kilotlu çorap. Bunda bir indirim yoktu. E, sekiz elliymiş fiyatı. İhtiyacım olduğu için aldım. Herhangi bir indirim olduğu için değil. Ee, yine şöyle şöyle bir toka seti aldım. Sürekli kullandığımız ve hani sürekli kaybolan tokalar vardır ya, tel toka gibi. Bu da bizim evde bunun için geçerli. Her mutlaka bu şekilde bir mağazaya gittiğim zaman alıyorum bunun paketinden ama bir hafta on gün sonra tokalar yok. Kızıma takıyor, muhtemelen okulda düşürüyor ya da işte çantasında kalıyor falan böyle. Değişik. Onun, ha, pardon, onun da fiyatını söyleyeyim hemen. Bunda da indirim yoktu galiba ama e, zaten çok da pahalı bir şey değil diye biliyorum. Evet, dört, dört on beşmiş fiyatı. Gayet normal. Ee, sonra Balm'ın bir Mega Slicks rujunu aldım. E yüz yirmi altı bunun numarası. Şöyle göstereyim. Tabii ki orada denedim. Hoşuma gitti ama açabilirsem eğer size de göster- göstermek istiyorum. Hatta şu an dudağımda ruj yok. Direkt uygulamalı olarak göstereyim. Bunun fiyatını da söyleyeyim ben size hemen. Ee, bakıyorum. Bakıyorum, bakıyorum. Tabii ki bulamıyorum. Fiş önümde, ona bakıyorum ama. Allah Allah, neden bulamıyorum acaba? Penti, Diaderm'in aldıklarımı <laughs> sırayla bakıyorum. Ha, Wet n Wild. Ha, bu şeymiş. Evet. <laughs> Şu an anladım ki ben bu da Wet n Wild'ınmış. Neden balm dediğimi bilemedim. Bu da Wet n Wild'ın. Ee, bunun fiyatı da dokuz elliymiş. Rengini şöyle göstereyim. Hatta şöyle de bir görebiliyor musunuz? Hatta günlük kullanım için çok uygun. Gayet güzel, sade ve açık bir rengi var. Beğendim. Şöyle tekrar göstereyim. E yüz yirmi altı Wet n Wild'ın balmı. <laughs> Sonra ojeler, ojeler, ojeler. Bir sürü oje aldım.
Normalde kullandığım bir oje var. Pastelin yedi yüz elli iki numarası nude tonu. Gerçekten çok severek kullanıyorum. Hani en favori ojem olabilir bu. Hatta şu anda tırnaklarımda da o var. Hani böyle varla yok arası parlatıcı gibi ama gayet de güzel duruyor. Bunun rengi bu tırnağımdaki renk. Sonra yedi yüz elli iki numara o. Yine nude tonlarındaki yedi yüz altmış iki numaralı. Bunun rengi de inanılmaz güzel. Hani bunundaki sürekli kullanıyorum bunu. Şu an kaçıncı şey olduğunu bilmiyorum. Sürekli bulduğum zaman alıyorum. yedi yüz altmış iki numara her zaman bulunmuyor çünkü. Ee, Gratis'te buldum. Mesela Watsons'ta yine bulamadım ama Gratis'te buldum. yedi yüz altmış iki numaralı bu tonunu aldım. Ben buraya çıkartayım. Biraz da koyu renkler aldım. Hani sürekli kullandığım bordo pastelin yüz on dokuz numaralı şu rengi. Bu tonları da çok severim. Yine bu da yine bordo'nun, bu biraz şey gibi, vişne çürüğü rengi gibi sanırım. sıfır yedi numarası pastelin. Şöyle göstereyim rengini. Bunun rengi de gerçekten çok güzel duruyor. Bir de e, bu renk birkaç tane elbise almıştım. O yüzden ona uyması için bir tane e, iki yüz otuz altı rengini aldım. Şöyle numarasını göstereyim. iki yüz otuz altı renk de bu. Bu da gerçekten gayet güzel duruyor. Ojelerim de bunlardı. Başka Gratis'ten bir şey aldım mı? Almadım. Ee, ha, Watsons'tan aldım bir de. Bunu geçenlerde almıştım aslında. Bunu e, kullandığım, hani sürekli kullandığım ürünler arasında bu da. Bu da yine bir indirimdeydi. on bir liraya almıştım bunu. Çok memnunum bundan. Bittikçe alıyorum zaten. Bir de bugün aldığım pastelin yine e, Light kaş kiti. sıfır bir numaralı. Şöyle göstereyim. Bunun da bantını açayım yine bakayım. Bunun da bir far, e, kaş bazı var. Üzerinde de boyası var. Bunun rengi şu an bana koyu geldi aslında. Orada light, evet budur diye aldım ama sanki şu an nedense bana biraz koyu geliyor. Bu paket açma işleri biraz uzun sürüyormuş. Bir dahaki videoda gerçekten paketleri açıp video çekmeye karar verdim şu an. Onu anladım. Şöyle göstereyim. Bunun da böyle küçük bir fırçası var. Şu, şu sabitleyicisi. Bu da tonu. Zannediyorum bu gayet uyar. Şöyle bir deneyeyim. Evet.
Light gözüküyor. Gerçekten rengi açık tonlardaymış. Watsons'tan başka bir şey almadım. Geçen e, videomda da söylemiştim. Bir tane Optim Oriflame'dan bir ürün söyledim diye. Hatta küçük bir ponza vardı, onu göstermiştim. Onun büyüğünü söyledim demiştim. O ürünüm geldi. Şöyle. Burası ponza yeri, burası fırçası, burası rende kısmı. <laughs> Rende diyorum ben bunu, bilmiyorum, başka bir ismi de olabilir. Burası da e, zımpara. Yani zımpara, bence bunun adı zımparadır. Değilse de zımpara olmalı. Çünkü zımparaya <laughs> benziyor. Bunu aldım. E, yani bunu da kaç aldım bilmiyorum. Fiyatı ile ilgili gerçekten hiçbir fikrim yok. Hatırlamıyorum yani. Yanlış bir fiyat vermiş olmayayım. Sonra e, aslında onların böyle hepsini biriktirip toplu çekerim demiştim ama sonra tabii ki biz bayanlar yeni aldığımız bir şeyi kullanmadan yapamıyoruz. Koton'da inanılmaz indirim vardı. Ee, ne zaman zannediyorum bir iki üç hafta oldu alışveriş yapalı. Ee, gerçekten hani etiketin yarısının yarı fiyatına düşmüşlerdi. Mesela ilk bir tane göstereyim. Bunu daha giymedim. Bir tane etek aldım şöyle. Şu şekilde. Ee, fiyatı altmış liradan on dokuz liraya düşmüş. Şöyle göstereyim. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Çok e, silik yazıyor. altmış liradan on dokuz liraya düşmüş. Gerçekten inanılmaz uygun var, uygunluk vardı. Ee, şöyle bir tane yine kotondan aldığım bir e, tunik göstereceğim. Şunu aldım şu şekilde. E, bu böyle hani yarasa şeklinde tunik. Şuradan itibaren. Bunu da çok beğenerek aldım. Bunun fiyatı da yirmi lira. Bu da hani ne kadardan düştüğüyle ilgili çok bir fikrim yok ama bu da yine hani yarısının yarısı. Kampanya o şekildeydi zaten. Zannediyorum bunun da indirim öncesi fiyatı altmış lira falandı. Bunu da yirmi liraya aldım. Ee, gerçekten eğer vaktiniz varsa mutlaka gidin derim. Gerçekten çok güzel şeyler vardı. Şöyle bir tane kazak aldım. Bunu da yirmi liraya aldım. Bu da böyle salaş tarzı. Rengini çok beğendim. Ee, bunun da zannediyorum fiyatı yirmi liraydı. Dediğim gibi hani çoğunluğu yirmi liraydı. Birkaç tane bir şey yirmi beş otuz liraydı. Ee, zannediyorum heh, bir tane siyah kazak almıştım. Tabii ki bu, bu da yirmi lira olması lazım. Böyle düz sade bir kazak. Şu şekilde göstereyim. Bunu da e, yirmi liraya aldım.
Başka Koton'dan ne almıştım? Kızıma bir mont almıştım. Ee, işte eldiven, şapka falan aldım. Mesela beş liraya eldivenler var. Şapkalar on lira. Ciddi indirim var. Mutlaka yolunuz düşerse uğramanızı tavsiye ederim. Birkaç tane daha bir şey aldım. Daha hani makinede falan olanlar da var. Gerçekten çok memnun kaldım. Sizin de bu indirimleri kaçırmamanızı tavsiye ederim. Ee, bir de Üsküdar'dayım ben. Üsküdar'da bir mağazada. Bilirsiniz o bazı yerlerde de vardır. Neylim diye bir mağaza var. Orada da böyle on, yirmi, otuzdur ne alırsan. Hani her zaman böyle çok giyilesi şeyler bulunmasa da gerçekten bazen çok güzel şeyler bulunuyor. Mesela şu elbise. Ee, ben bu elbiseyi yirmi liraya aldım Neylim'den. Eğer civarlarınızda, İstanbul civarında varsa zannediyorum bir Ümraniye'de var, bir de Üsküdar'da var Neylim'in yeri. İnanın çok güzel. Hani şöyle yakası şu şekilde göstereyim. Çok güzel duruyor. Hani hiç yirmi liralık bir ürün demem yani ben buna. yirmi liradan çok daha fazla ederi var çünkü. Çok beğenerek giydiğim bir ürünüm bu da. Ee, ürünüm değil tabii, elbisem. Bu kadar şimdilik alışveriş videom. Umarım sıkılmamışsınızdır. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Lütfen beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.